Nino? Kimsin? He, benim Nino. Nino? Nino? Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar, Yaman'ın kanalına hoş geldiniz. oyunlar oynayacağız hep beraber. Hangisiyle başlayalım? Obur sincap, pınzır kedi, cingöz, nine, haylaz maymun, neşeli ahtapot. Bugün ben bunu istiyorum. Pınzır kedi. Uh -huh. Olur. Hadi başlayalım o zaman. O zaman şu cingöz nineyi şöyle köşeye alalım. Birazdan seninle oynayacağız tamam mı nine bekle sen. Tamam. <laughs> Ooo hadi bakalım. Şimdi hınzır kedimiz gelsin. <laughs> sırayla sırayla şurada sebzelerimiz var. Yaprak, brokoli, havuç, soğan, domates ve yamanın elinde mısır var. Ben bu mısırla başlayacağım. Şimdi bu çok sağlıklı. Tamam hadi bakalım. Evet mısırı hınzır kedinin tepsisine koyduk. Şimdi ben de bir tane yaprak aldım. Ben de yaprağı bıraktım tepsiye. Ben de Evet, Yaman da havucu bıraktı. Evet, tepsi yavaş yavaş aşağı iniyor ve hınzır kedinin kaşları çatılmaya başlıyor, sinirleniyor. Atayım mı? Tamam, ben de brokoli veriyorum hınzır kediye. Ve kaşları iyice çatıldı, bakar mısınız? Şimdi birazdan sinirlenip tepsiyi fırlatabilir her an. Ve Yaman domatesi bıraktı. Eyvah, galiba ben kaybedeceğim Yaman. Ben de bir tane havuç vereceğim ama. Hayır kaçma kaçma. Kaçma sakın gel. Yaman korkudan saklandı işte masanın altına gitti. Hınzır kedi bakalım ne yapacak. Kaşları da çatıldı. Bırakıyorum avucu. Aa! Hınzır kedi. Yaman çıkabilirsin. Hınzır kedi tepsideki tüm sebzeleri fırlattı. Yine ben kaybettim bak. Bunu sen ayarlıyorsun bu oyunu. Hep dönüyor dolaşıyor. Ben de fırlatıyor sebzeleri ya. Hep sen kazanıyorsun Yaman <laughs> Tamam hadi şimdi Sırada ben şunu oynamayı çok seviyorum Cingöz Dine Ben de babacım ben de haylaz maymunu seçtim Tamam haylaz maymunu da Cingöz Dine'den sonra oynayalım olur mu? Olur Cingöz Dine gelsin ben, Size bunu öğreteyim mi? Bakın bunu ne kadar çok yaparsanız bana ne kadar çok böyle yaparsanız O kadar gelirse Patlıyor Evet sonra fındık oluyor. Şuradan fındıkları atıyor. Çok fazla yerse rahatsızlanıyor. Hadi bakalım şimdi cingöz ninedeyiz. İşte cingöz ninenin takma dişleri, gözleri, gözlükleri, ayakkabıları da var. Elleri de çok yaşlı ya. Evet yatıralım. Şimdi cingöz nine yattı. Uykuya. Şşş, hadi ninni söyle ona. Uyusun da büyüsün. Kerkerle öyle. Nani. <laughs> Nani. Evet, Yaman Nine'yi uyuttu. Cingöz Nine uyudu. Gözleri de yarım açık. Göz kapakları kapanmıyor herhalde yaşlılıktan dolayı mı acaba? Evet. Tamam hadi bakalım. Şimdi burada bir tane düğmemiz var. Cingöz Nine'nin tepsisinden kurabiyelere alacağız. Kaç tane kurabiye alırsak o kadar düğmeye basacağız. Bakalım ne olacak? Hadi bakalım Yaman bir tane. Evet Yaman bir tane mavi kurabiye aldı. Düğmeye basacak mı? Şimdi düğmeye basacak bakalım neler olacak. Evet bir kere düğmeye bastı. Şimdi ben de şöyle bir tane sarı kurabiye aldım. Ben de düğmeye basacağım. Yaman kaçma ya. Her defasında Yaman ka kaçıyor korkuyor. Evet şimdi ben de düğmeye bastım bir kere. Bakın. Hadi bakalım. Evet kırmızıdan hadi bakalım Düğmeye mi basacaksın Evet düğmeye bastık Çok korkuyorum ama bir tane daha sorup Kurabiye aldım Evet düğmeye yine bastım Yaman kırmızı aldı Düğmeye bastı Ben de kırmızı aldım Yaman bak yine ben kaybedeceğim ha Yine ayarladın oyunu Ve olmadı Bu sefer Yaman kaybedecek hadi Yine patlamadı. Ne yapacağız? Tepside kurabiye de kalmadı. Baştan. Baştan tamam devam edeceğiz o zaman. Hadi. Sıra bendeydi değil mi? Tamam ben alıyorum şimdi. Kırmızı kurabiye aldım bir tane. Basacak. Eyvah! Yaman bekliyor burada. Kaçma sakın. Çok korkuyorum. Bastım. Olmadı. <laughs> Yaman kaybedecek. uyandı. Gözlerini açtı. Dişleri de fırladı. Yaşlıktan Dişlerini de taktık. Yaşlıktan. Evet. Bence çok keyifli bir oyundu Yaman. Şimdi hangi oyunla devam edelim? Cingöz Nine'yi de şöyle alalım. Gel. Nine. Nine gel sen burada uyumaya devam et. Yatırdık mı buna? Bu da. Hı, yatsın şimdi uyusun. Şey Şşş, şey şimdi sırada haylaz maymun. Evet haylaz maymunun şöyle bir tane zarı var. Zarı atacağız. Zarın üstünde. Bu gelirse hepsi ne Uçarsa kim yakalarsa o kazanır. Evet haylaz maymun uçuyor arkadaşlar havaya kadar. Havada haylaz maymunu yakalayan kazanıyor öyle mi? Hı hı. Hadi bakalım at bakalım. İki tane. İki tane muz. Evet muzları çekiyoruz. Haylaz maymun uçuyor sonra. Evet zarımızı attık. İki tane mi? Yaman yine iki tane çekti ve Yaman'ın dört tane muzu oldu. Şimdi ben attım zarımı. Bana bir tane mi geldi Yaman? Evet bir tane. Evet tamam çekiyorum. Çok korkuyorum. Yaman ellerini öyle tutuyor gene her zamanki gibi. Uçtuğu gibi Yaman yakalayacak zaten. İki tane. Ben de elimi böyle tutacağım. Olmadı. Şimdi ben attım. Bana bir tane muz geldi. Ne yapacağız? Çekiyorum. Olmadı. Sıra sende. Ben elimi yine böyle tutacağım. Hayır. Bir tane mi geldi sana? Bakın bir sürü muzu oldu Yaman'ın. Hadi o zaman çekiyorum. Çek. Eyvah çok korkuyorum. Hayır. Bende sıra. Hadi at bakalım. Tamam Yaman'dayım sıra. Bir tane muz. Elimi hemen böyle tutuyorum. Çek. Olmadı şimdi sıra bende attım bir tane muz geldi çok korkuyorum eyvah son bir tane muz yaman Ben yakaladım hayır ben tuttum ben tuttum çok eğlenceliydi Şimdi şu obur sincapla devam edelim hadi Evet haylaz maymunumuzu da kaldıralım ve obur sincap geliyor. Bakacağız bakalım. Döndür obur sincapı bana. Evet, kuyruğunu geriye doğru çekiyoruz. Evet, tık diye bir ses duyduk. Tık diye bir ses duyduktan sonra Yaman... ...fındığı obur sincapa yedirdi. Şimdi ben yedireceğim bir tane. Hangisini? Kırmızıyı alacağım. Evet, kırmızı fındığı aldım. Obur sincapa yedireceğim şimdi. Ve obur sincap kırmızıyı yedi. Evet obur sincap kırmızı fındığı yedi. Şimdi sıra yamanda. Yaman hangi renk fındık yediriyor? Yeşil yediriyor. Evet bakalım. Evet yeşili de yedi. Obur sincapın göz kapakları böyle çok yedikçe kapanıyor kapanıyor kapanıyor. Ve en son bakalım ne olacak? Ben de yeşil yediriyorum. Ve yeşili ben de yedirdim. Şimdi yaman sarıyı Evet, göz kapakları yine kapanmaya başladı. Acaba kim kaybedecek? Kırmızıyı attığım Yaman da hemen yeşili attı bence. ki, Tamam olur. Ben de yeşil veriyorum. Göz kapakları iyice kapandı. Evet, şimdi sıra Yaman'da. Hadi Yaman. Hadi bakalım. Yaman yeşili yediriyor bakalım ne olacak? Hey, her yerden fındık. Vur sincap. İşte göz kapakları da hemen indi. Hadi bakalım videomuzu kapatalım. Bay bay çocuklar. Kalma abone olun. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakal. Hoşçakal. Biz şimdi yine bir video çekeceğiz. Evet bay bay. Bay bay. Görüşürüz.